KaktüsMC. Bu canlı yayınımda Brawl Stars oynayacağız ve kupa kasacağız. Şu camı önce bir kapatayım da. Çok ses geliyor. Tamamdır. Şimdi tamam. Başladık ilk maçımıza. Meg'le oynayacağım ama ben Meg'le şimdi yalan söylemeyeyim arkadaşlar, kötü oynuyorum. Aldı çok da olmadı aslında. Şuradan pas atalım. Şöyle ultiye bastık. Tamam. Çok iyi. Hadi kar ölmesin. Ya nasıl? Lan oğlum ne yapıyorsunuz? Tamam, ilk golü attık. İyi. Şimdi üçü ama yan yana duruyor. Bir şey yapamaz. Abi Draco'nun ultisi doldu. Uy. Koş koş. At at. Tamam. Bu maç kolay oldu. Şimdi Star hediyesi açalım. Buradan da 1000 altın geldi. Altınım bu kadar. Şeytan Star hediyesi açacağım bu maçı kazanınca da. Neymiş? Tamam. İkinci maça başladık. Sıkıntı kardeşim. Sıkıntı. Neydi onun ismi? Keyzi miydi? Kazi miydi? Neydi? Her neyse ismi sıkıntı. Sıkıntı kardeşim, gol yedik. Geliyor. Hoş. Hoş. Öldürdük. Öleceğim. Hayır. Kuleyi savunmalıyım. Tamamdır. Bir izleyici var. Neden bu kadar düşük? Hoş lan. Top orada, git topun yanına. Vurma bana. Günahım ben. Arkadaşlar artık çok video atamayacağım. Çünkü yani sonradan da tekrardan video atmaya başlayacağım ama şimdi benden çok video atamam. Belki hiç atamam. Sınavlar başladı çünkü artık yani. O yüzden şu anda yapacak bir şey yok. Kardeşim gider misin? Bir dakika, bir şey anlatıyoruz şurada ya. Allah kahretmesin. O neydi?
Şunun ultisi de var. Hayır. Hayır. Küçük kıza şiddet. Polisi arayın. Polisi arayın. Az önce küçücük bir kızdım ve bana şiddet uyguladılar. Polisi arayın. Adalet istiyorum. Git lan. Dalacak şimdi. Olsun. Ultimizi de boş boşuna harcamış olduk. Şöyle atalım. Evet, ilk golü attık. İyi. Evet, sağ ben geldim. Sağ 1 FPS. Yorumlar az önce gözükmüyordu. Şimdi baktım. Lan gol yedik. Oy, yemedik. Mücadeleci koltuğum var mı? O hangisiydi ya? O var mı hatırlamıyorum da bende şey var. Korsan koltuğu var. Onu almıştım. Elmas biriktirmiştim. Dükkana geldi baktım. Yapmışken alayım dedim. Bakayım yani şey. Aha. Bir şey çıkmadı ya. Ondan zaten hiçbir şey çıkmıyor. Oy. 29.400 kupa olmuşuz. Tamam şimdi. Colt. Burada. Bakayım. Yok. Ama köpek balığı Colt. Yokmuş. Hadi bakalım. Ben bütün karakterlerimi 200 kupa yapacağım. Zaten şu anda çoğu 200 kupa, sadece Maggie yapacağım. Bir de Crow var. Crow'u açtım. Daha 0 kuponla hiç oynamadım galiba. Ona kasacağım. Sonra bütün karakterleri 300, sonra 400, öyle öyle ben yapacağım. Diğer türlü karışık karakterlerle oynayınca hiç zevk alamıyorum. Böyle de aslında zevk almıyorum ya. Mahvettiler Brawl Stars'ı. Mega kutular geldi de şu anda yok. Kardeşim gider misin? <laughs> Korktum bir an. Öldürün şunu ya, sıkıntı bu. Oy. Şuraya atalım. Ya benim ekte kupam düşük. Niye böyle karakterler geliyor rakip? Ya şu aslında ölse rahatlayacağım diyorum. Uzaktan uzaktan vuruyor, bir şey yapamıyorum. Dondum, dondum.
Küçük kıza şiddet hayır. Şiddet hayır. Lütfen dövmeyin beni. Ben size ne yaptım? Hoş lan. Öldürdüler beni. Uy, bir ne yaptım be? Son anda valla. Ay. Maggie böyle yapmaları, atışlarını bence çok iyi olmuş. Bu atışlarını şey yaptılar ya aynı. Önceden yaptılar da Godzilla vardı ya bir ara. Meg'in mutasyonu vardı. Aynı o aynı mutasyon yapmışlar. Çok iyi oldu ama normalde ben çok yapamıyordum. Ablamın Meg'i vardı. Oyuna yeni başladığında ona Meg çıkmıştı ya. Oynamak istiyorum dedim, hesabı ona vermedi. Hayır. Hayır. Ay, top alıyor. Top alacak. Ya. Bir dakika, o neydi? Maç sonundaki o şeyi gördünüz mü? Evet arkadaşlar, ilk golümüzü attık. Şimdi annem geldi, o yüzden sesi kapattım. Aha. Hadi pas at. O gol benim. Son anda. İki golü de KaktüsMC attı. Bu ne? Yok, gerek yok. Ya yine bakmadım. O güzel yazdı. Hadi bismillah. Karakter gelsin ya. Neyse. Ay, kim Allah Abdullah oyunda. İnternet mi çekmiyor mu? Sağ. Cevap versen artık yani. Of, izleyici çok düşük ya. Bakayım. Mone Trunk. Trunk mu nasıl okunuyor bunun ismi bilmiyorum. Sam. Sam değil mi? Evet, Sam'miş. Yeti Sam. Gel lan buraya.
Sıkıntı kardeşim. Hadi hadi hadi, go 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 go. Ya o nasıl bir ulti? Hile gibi ultisi var ya. Öyle bir hasarı var ki. Oğlum kızacağına oyna, ne kızgın emojiler atıyorsun. Oy Sam Reis, ne yapıyorsun ya? Sam Reis, çok havalı goller atıyorsun. Korkuyoruz. Mecbur bir şey yapamam ben şimdi. Ah, bir izleyici ve bir like var. Yorumlar niye gitti? Bir dakika. Oğlum, yayın duracak şimdi. Hayır, hayır. Lütfen dur. Üç kişi aynı anda bana daldılar. Bir dakika. Yorumlar niye gözükmüyor ya? Oğlum çok iyi Minecraft'ta sen modunun çok iyi kaktüs kanka. Tamam. Yani ne diyeyim? Abi yorumlar gitti. Yayındayım. Gelmedim vallahi. İki izleyici var. Bu kim ya? Uy. Bu ne ya? Yakın zaman takım. Arkadaş. Yakın zamanda takım oynadığımı. Tamam, göstereyim aşırı. Tamam. Sürüm uyuşuyor mu ama? İnşallah oluyordur sürüm. Şöyle hemen. Evet. Bakalım şimdi yüklensin. Hesabımız.
Lan oğlum benim karakter nerede ha? Yakışıklı mıyım arkadaşlar sizce? Bence çok yakışıklıyım. Bu ne lan? Öyle mi olmuş? Hiçbir şey anlamadım da. Bende yorumlar niye gözükmüyor ya? Delireceğim. Bir şuna girelim, nasıl bir şeymiş, neymiş, ne değilmiş. Bakalım bir. Dünyanın sahibi ben değilim. Hadi paket inecek bize. Bu niye inmiyor? Reklam. 1 MB, 2, 3 MB. 3 MB'den 2 MB'a indi. Sonra 3, 4, 5 oldu. Oğlum ne oluyor? Minecraft bozuldu. 8 MB, 9 MB, 11 MB. Hadi 23.7 MB olacaksın. Ya sabır. Hadi artık kardeşim, sabah oldu. Gel sabah. Neymiş? Soul Steel. Ay, Soul Steel. Benim İngilizcem yetmez oğlum. Benim İngilizcem yok. Maceraya başla diyeceğiz galiba. Dünya oluşturuluyor. Kaynaklar yükleniyor. Bakalım ne olacak. <clears throat> Şimdi merak ettim ha. Acaba nasıl bir şey? Hadi artık. Burada ne yazıyor? Max CR 302 ters yerler bir şey. Ne yapayım ben şimdi? Burası tehlikeli bir silah buldum. Silah buldum bakın. Ha, bu da silahmış. Bu ne lan? Kaza alanına çıkmak için bir yolunu bulun.